İyi günler, ben veteriner hekim Ali Burak Kaplan, Marder Çiftliği'nin sorumlu hekimiyim. Bugün şu anda izlediğiniz hayvan besleme kısmını anlatacağım çiftlikte. İşletmemizde iki tip yemimiz var. Her yerde olduğu gibi kaba ve konsantre yemler. Şu anda konsantre yem deposunun içerisindeyiz. Hayvanlarımız simental olduğu için kaba yem ağırlıklı bir besleme yapıyoruz. Aynı zamanda verim yönlü yüksek gruplarımıza da konsantre ağırlıklı bir besleme uygulamaktayız. Rasyonumuzda genel olarak ot kısmında, yani kaba yem kısmında kullandığımız kuru kaba yemimiz yonca. Pek saman eklemiyoruz çünkü samanın herhangi bir besleyici değeri yok. Bizim için protein ve enerji açısından herhangi bir faydası yok. Sadece balast madde olarak kullanılıyor. Biz de buna pek ihtiyaç duymuyoruz. Kaliteli kuru ot olarak yonca kullanıyoruz. Bunun yanında ıslak kaba yem olarak da mısır silajı kullanmaktayız. Bunun haricinde dönemsel olarak rasyonumuza buğday silajı ve mısır yonca silajı da eklemekteyiz. Onun haricinde şu anda gördüğünüz bu bypass yağ olarak isimlendirilen bir maddedir. Bununla beraber mermer tozu karışımı var. Kalsiyum açığını kapatmak amacıyla. Şu anda gördüğünüz premix bunlar. Yani içerisinde vitamin, mineral kompleksleri, ayrıca canlı kaplanmış mayalar kullanıyoruz. Bu da bypass yağı şu anda gördüğünüz. Konsantre yemlere gelecek olursak bu mısırın bir yan ürünü olan DDGS'tir. Bu DDGS mısırın nişastası alınmış yağı ve <coughs> protein kısmı kalmış halidir. Bira ve şeker üretiminden kullanılan mısırdan kalan bir yan üründür. Şu anda gördüğümüz kanola küspesidir. Yağ alınmış kanola ham maddesinin hayvan tarafından tüketilebilir hale, kuru hale getirilmiş halidir. Bu da protein yönünden çok zengin ve kaliteli amino asit yapısına sahip bir ham maddedir. Şu anda gördüğümüzde pamuk küspesi olarak isimlendirilen çiğit ham maddesidir. Etrafı gördüğünüz gibi pamuklu. Ayrıyetten içerisinde çekirdeği olan, yüksek yağ ve lif içeren, hayvanlarımıza asidoza gitmesini de engelleyen bir konsantre yemdir. Bu çok önemlidir bizim için. Devam edecek olursak burada da soya küspesi var. Yani soya fasulyesinin yağı ve kabuğu alınmış, işlenmiş ve hayvan yemi olarak tüketilebilir hale gelmiş. Bizim elimiz, kolumuz, bacağımız. Çünkü rasyondaki en büyük protein kaynağımız bu. Hem yüksek kaliteli amino asit dizilimine sahip hem de çok yüksek protein oranına sahip bir ham madde bu da.
Burası sütten kesilen buzağlar için hazırladığımız bir karışım. İçerisinde bir miktar saman, yonca, konsantre yem. Bunun yanında da ilave olarak dönem dönem soya eklemekteyiz. Bunlar çiftliğimize hazır gelen, çuvallı gelen tek yemler, buzağı başlangıç yemleri. Biz buzağları 3. günden sonra bu yemi önüne sunmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş sütten kesildikten sonra büyütme yemine geçmeden aynı bu şekilde devam ediyoruz bu yemle. Bu da kadınların kahvaltılarda kullandığı cornflake olarak isimlendirilen ham maddenin hayvanlarda tüketilebilir hali. Bu da mısır flake olarak isimlendiriliyor. Mısırın buhar ve pres işlemiyle beraber etrafındaki yapının kırılıp sindirilebilir hale dönüştürülmesiyle oluşuyor bu da. Bunları biz bir rasyon programında üst üste koyuyoruz. Miktarlarını çözümlüyoruz. Hayvanların neyinden ne kadar faydalanabileceğini buluyoruz. Genel olarak metabolik enerji ve protein düzeylerine bakarak aynı zamanda asidoz riskinin önüne geçecek şekilde bunları bir karışım haline getirip yemci arkadaşa sunuyoruz. Yemci arkadaşımız da bunları sırasıyla belirttiğimiz sırayla makineye atıyor ve bir karışım elde ediyoruz. İki tip makine kullanıyoruz biz işletmede. 24 metreküp ve 16 metreküp makinalarımız var. Burası bir kaba yem deposu. Normalde burası dolu, samanla doluydu. Şu anda tabii artık sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Buradaki depomuzdaki saman miktarı epey azaldı. Burada pirinç kavuzumuz var. Bu pirinç kavuzunu biz sağmal ineklerin yataklarını temizleyip üzerine atıyoruz. Sebebi de ıslaklık olmasın, sığırların mastitis riskinden korusun diye. Burası da son kalan, bu depodaki son kalan samanlarımız.